Beri sana güveniyorum.
Yok abla, ben Tuğkan abinin deli olduğunu biliyoruz.
Yapma. Yapma, yapma.
Sen diyorsun ki sen tuzakçısın, beni doğruluyorsun. Ama kendi donen yok.
Ben doğruluyorum
Seni
Bir dakika dur.
seni.
doğrulayan kimse yok oyunda.
Nasıl? Kaç kişi doğru...
Bombacı Fulya Fulya Fulya. Sayna yalan söylemiyor şu an ya.
Tamam, ben de kendime veriyorum. Sayna göt oluşunu izle. Al telefonun ön kamerasını eline.
Yok yok.
Bak kendine.
Fulya çıkacak.
Ya abi hayır ya.
Hassiktir Sayna! Lan!
Koray, senin beyninin olması
Ya Tukan abi.
Lan!
<laughs>
Lan!
bak.
Ya Tukan abi.
Eldir.
Oy.
<laughs> Adam tek başına maçı aldı ya.
Eldir seni koruyorum.
Tek başına abo.
Ee, adam olacaksınız lan. <laughs>
Seni kaç eldir koruyorum.
Bu Koray'ın bu Koray'ın beyninin olması gereken yerde değildir.
Ya sen kendi...
Bağırsak kitlesi.
Abi sus ki sikerim seni.
Hey, sakin sakin.
Zekalı.
Hey hey hey.
Kaç kere claimlendim ben.
Kardeşim. Canım arkadaşım benim.
Kaç kere claimlendim.
Birazcık sağa bak.
Bak kardeşim benim.
Hiç mi takip etmiyorsun?
Hayır kardeşim.
Üç tane katil çıktı. Aptal mısın oğlum sen sandviç?
<laughs> No, sakin lan sakin.
Abi senin